Serhan Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Mücahit.
Hocam bugün yine son zamanlarda gündem olan savunma sanayinde biliyorsunuz Türkiye Somali'ye bir balistik füze test sahası kurmak için bir görüşmelere başlandı. Bu haberi konuşacağız. Bu habere binaen işte Türkiye'nin balistik füze ile olan ilişkileri nelerdir? Türkiye'nin envanterinde var mı? Kendi üretimi var mı? Satın aldığı var mı? Bunun yanı sıra yine balistik füze teknolojileriyle ilgili çeşitli konuları konuşacağız hocam. Hatta bu bölümleri biz sizinle birlikte konuşurken çok da uzun süreli bir bölümler silsilesi olabileceğini de konuşmuştuk. Takipçilerimiz dilerse çok daha uzatabiliriz bölümleri konuşmayı detaylarıyla birlikte. Şimdi ben kısaca balistik füzenin temel anlamda ne olduğuna ve bizdeki durumlarına biraz değineceğim hocam en başta. Biliyorsunuz balistik füzenin çeşitleri var. İşte kısa menzilli, orta menzilli, uzun menzilli, kıtalar arası, işte denizin altından atılan. Bunun yanı sıra yine biz yine konuşmuştuk, işte Akıncı'dan atılmıştı en son. Taktik balistik füzeler var. Bunlar havadan karaya şeklinde oluyor. Bunların menzilleri var. Mesela işte kısa menzilli balistik füzeler üç yüz ile bin kilometre aralığında. Orta menzilliler bin ila üç bin beş yüz kilometre aralığında. Uzun menzilliler üç bin beş yüz ila beş bin beş yüz aralığında değişiyor tabii bunlar. Kıtalar arası füzelerde beş bin beş yüz kilometre ve ötesine kadar menzillere sahip füzeler oluyor. Denizaltılarda biraz daha özel tasarımlar. Taktik balistik füzeler zaten biraz daha kısa menzilli. Hatta biz bunları seyir füzeleriyle de karşılaştırabileceğiz. Çünkü seyir füzeleri de aşağı yukarı bu menzillere sahip olan füzeler. Türkiye şu anda peki balistik füzeler konusunda nerelerde? Biliyorsunuz en son işte BORA füzesini envantere almıştık. Tayfun füzesi de hakeza bu şekilde. Fakat bunların kaç tane olduğunu bilmiyoruz. Önceden bildiğimiz yine Roketsan'ın üretimi olan J altı yüz T Yıldırım balistik füzesi var. Bunlar envanterde duruyor. Bunun yanı sıra öncesinde alınan Amerika Birleşik Devletleri'ne ait M G M yüz kırk balistik füzeleri var. Tayfun füzesine biraz değinelim. Tayfun füzesi son zamanlarda yine gündem olan bir füze hocam. İlk atışı on sekiz Ekim iki bin yirmi ikide gerçekleşti. Rize Artvin Havalimanı'ndan. Bir sonraki atışsa yirmi üç Mayıs iki bin yirmi üçte gerçekleşmişti. Denemeleri hala devam ediyor Tayfun füzesinin. Biz de bugün bu balistik füzeler nasıl çalışır? Balistik füze biz ne diyoruz? Temel olarak bunları konuşacağız. Hocam ben size öncelikle bir balistik füze nedir bunu sorarak başlamak istiyorum.
Öncelikle beni platforma davet ettiğin için teşekkür ederim. Balistik füze şudur. Balistik sözcüğünden de anladığımız üzere elinizde bir füze var. Yalnız bunun işte biraz sonra konuşacağımız birkaç aşamalı ilerleyişinde balistik kuralların, yani sanki bir mermiyi attık da bu merminin işte yer çekimi ve atmosferik etkilerle hedefine nasıl gittiğinin hesap edilmesi üzerine tasarlanmış bir füze olarak anlıyoruz. Şimdi böyle deyince tabii çok karmaşık olabilir ama balistik füzeler genelde işte fırlatılırlar. Fırlatıldıktan sonra atmosferin belli bir aşamasını, ki genelde uzay dediğimiz kısmı da geçerek, hani biraz önce sen de saydın, hani bunların sınırları var ama hani genelde konuştuğumuz asıl teknolojinin olduğu yer atmosferin üst katmanlarına ve hatta uzay dediğimiz bölgeyi de geçerek bir serbest düşme hareketi yapmaya başlayan füzelerdir. Bu niye tabii böyle oluyor? İşte bunları ayrıntılarını tartışacağız. İşte serbest düşme, yani uzayda ya da atmosferin üst kısmında bu kadar yüksek sürate ulaştıktan sonra serbest düşmeye başladıktan sonra tekrar atmosfere girme yöntemiyle hedefini bulmaya çalışan ve vurmaya çalışan, imha etmeye çalışan füzelerdir. Senin de söylediğin gibi bunlar çok yüksek irtifalara çıkıp çok çok yüksek hızlara ulaşabilen füzelerdir. Yani burada tabii bunu da söylememiz lazım. Yani basit bir işte futbol topunu atmaktan bahsetmiyoruz. Burada Mach sayılarının yirmilerin üzerine çok kolayca çıktığı füzelerden bahsediyoruz. Yani bunu iyi bilmemiz lazım. O yüzden zaten fırlatma, işte boost adı verdikleri ya da serbest düşme adını verdikleri, işte atmosferik drag dediğimiz atmosferik etkilerin olmadığı ya da çok az olduğu bir kısımdaki hareketlerinin iyi tasarlanması ve atmosfere girdikten sonra o hızla başına neler geldiğini bilindikten sonra hedefini vuracağı böyle çok değişik bir teknoloji. Yani dolayısıyla sözcükteki balistik işte o en son fırlatmadan sonra serbest düşme ve bir süre sonra da serbest düşme artı atmosferik etkilerin gündeme geldiği özel bir teknolojiden bahsediyoruz Mücahit.
Hocam şimdi balistik füzelerde karşılaşılan birçok problem olabilir. İşte hava durumları belki problem olabilir. Atmosfere çıktıktan sonra bunun kontrolü belki problem olabilir. Bunlara değinmeden önce ben size şunu sormak istiyorum. Şimdi bizim saydığımız işte Tayfun, Bora gibi füzelerin menzilleri kısa. Yani kısa menzilli balistik füzeler sınıfına girebilir. Peki Türkiye'nin kıtalar arası bir füze sisteminin olması onun nasıl bir avantaja sahip olmasını sağlardı?
Şimdi bu çok önemli bir konu. Mücahit sorduğunda zaten tüylerim diken diken oluyor. Çünkü sizinle de yaptığımız programlarda da hep konuşuyoruz galiba. İşte yorumlar da zaten o yönde gördüğüm kadarıyla olumlu şekilde. Yani Türkiye'nin balistik füzesinin olması tırnak içerisinde çok önemli bir şey ama o denizaltı bölümünde de konuştuğumuzu hatırlıyorum. Bunun tek başına ağırlığı çok anlamlı değil uluslararası küresel ölçekte. Bunun yanında da bir şeylerin aynı anda oluyor olması bizi bir üst lige çıkartıyor. Nedir bunlar? Senin de söylediğin gibi yani kesinlikle bizim bir balistik füze ailemiz olması lazım ve bunlar arasında kıtalar arasının kesin olması lazım. Birazdan bahsedeceğim nedenlerle ama bu tek başına yetmiyor. Sizin denizaltı sisteminiz olması gerekiyor ki sen girişte bahsettin. Yani ben bu füze ailesine sahibim. Bunların unsurları var elimde ama ben bunu denizaltıdan da atabilmeliyim gerektiği zaman. Yani zaten bildiğim üzere bunlar deniz unsurlarından da kullanılabiliyor olması lazım. Her ne kadar işte karaya inse de nihai noktada bunlar denizden de fırlatılıyor olması lazım ve bunların havadan da atılabiliyor olması lazım. Yani işte bayağı bildiğimiz işte kuvvetlerimizin isimleri gibi, yani kara kuvvetleri, hava kuvvetleri, deniz kuvvetleri. Yani bunların üçünün aynı anda olması gerekiyor. Dolayısıyla balistik füzeniz var demek yetmiyor. Sizin çok önemli bir denizaltı gücünüzün, bir işte donanmanızın, bir filonuzun olması gerekiyor. Bunun yanında bu füzelerin üzerine konacak başlıkların, ki birazdan değiniriz ona yine de, yani standart patlayıcılar olabilir, normal patlayıcılar olabilir ya da nükleer başlıklar olabilir. Bunları da gerekirse füzeden hariç işte bomba taşıyan ya da bu unsurları hava yoluyla istenilen noktaya bırakabilecek unsurlarınızın da aynı anda, bunların aynı zamanda kullanılabilir, operasyonel olması gerekiyor. Dolayısıyla eğer biz bir kıtalar arası balistik füze sistemimiz olsun istiyorsak, ki zaten bu zamana kadar ben de takip ediyorum, yani sizin yaptığınız çalışmalardan da görüyoruz. Yani bu zaten bütün çaba bunun için. Yani tek başına bunları almak elimizde olması evet önemli bir şey ama bir üst lige çıkartmıyor. Bunların aynı anda olması çok önemli bir şey. Dolayısıyla kıtalar arası balistik füze olması bu noktada gerçekten çok önemli. Çünkü bu teknolojiniz varsa bir üst lige çıkmak için yan teknolojiyi de tetiklemeniz gerekiyor ki şu anda ülkemizin de yaptığı tam olarak bu diye düşünüyorum Mücahit.
Hocam şimdi biraz önce harp başlığına değindiniz. Biz diğer bölümlerde de bunu konuşmuştuk. İşte nükleer başlıklı füzeler olabilir. Bunun yanı sıra normal standart patlayıcıları füzeler olabilir. Ki zaten füzelerin belli bölümleri var. İşte itki sistemleri, gövde kısımları, işte aviyonik sistemlerin bulunduğu. Bunun yanı sıra kimi roketlerde işte kanatçıklar oluyor. Yönünü daha farklı tayin edebilmesi için. Kiminin tipi tam bir uçak gibi oluyor. Uçabiliyor, seyir füzeleri oluyor. Şimdi balistik füzelerde bunun çeşitleri ne kadardır? Mesela nükleer başlıklı balistik füzeler var. Bunun yanı sıra yine standart başlıklı balistik füzeler var. Bu tür başlıklar balistik füzeyi ne kadar değiştirebiliyor?
Şimdi soruna iki türlü yanıt vermek istiyorum Mücahit. Şimdi birincisi şu, yaptığımız literatür aramalarında tekrar ediyorum. Ben sadece konuya merakı olan bir insanım. Burada yanlış anlaşılmasın. Çalıştığım alanlarda da bazı kesişen projelerde de bulunmak nasip oldu. O yüzden hani bu cihetten değerlendirsinler dinleyicilerimiz. O yüzden bazı literatür araştırmalarına baktığımızda şunu görüyoruz. Eninde sonunda bir balistik füzenizin olması demek ve bunun işte tırnak içerisinde düşman unsurlara ya da işte çevredeki unsurlara tehdit olarak algılanabilmesi için en önemli şey senin de söylediğin gibi savaş başlığı. Yani bunu ne kadar etkili getiriyorsunuz oraya? Şimdi tabii bu öyle bir problem ki işte domino etkisi yaşanıyor. Yani son domino taşının düzgün yere düzgün bir şekilde düşmesi için o bütün domino silsilesinin düzgün yapılması gerekiyor ya. Aynı minvalde değerlendirildiğinde en son o nükleer başlığın ağırlığı ya da etkisi, patlayıcı gücü ya da işte operasyonel olarak ne kadar bir zarara uğratacağı karşı tarafı hesap edilerek bunlar aslında geriye dönüp işte bir hesap vasıtasıyla, bir model vasıtasıyla kestiriliyor. Şimdi bu cebimizde dursun. İkinci, o az önce söylediğim o domino yolunu düşünelim. Şimdi bu domino yolunu yaparken işte az önce sözünü ettiğin işte durumlar çıkıyor. Yani bunu nerede, ne zaman, kime karşı nasıl yapacaksınız? Seçeceğiniz teknolojinin o senin de söylediğin özelliklerini belirliyor. Yani biz işte kısa menzilli bir tehdit unsuru olarak bunu bulunduracaksak bunun zaten kendine ait yapıları var. Neden? Çünkü balistik olduğunu söylediğiniz için işte atmosferin belli bir şekilde üst kısmına çıkıyor ve sonra aşağı iniyor. İşte flight path dedikleri, yani hangi yörüngeyi izleyeceğine karar vermeniz gerekiyor. Çünkü bu hangi yörüngeyi izleyeceğine karar vermek otomatikman o füzenin tasarımını değiştiriyor. Ağırlığını değiştiriyor. İşte bulunduğunuz pozisyona göre hatta işte çok çalışılmıştır bunlar. Atmosferik durumlar, hava durumlarına göre nasıl olduğunu değiştiriyor. Bir de önemli bir ayrıntı yine söylediğin için hani dinleyenlerimiz de mutlaka biliyorlardır. Özellikle seyir füzeleriyle kesiştiği bir bölge var ya etki olarak ve mesafe olarak. Orada çok temel bir ayrım var malumunuz. Seyir füzeleri jet itki sistemini kullanırken balistik füzeler roket itki sistemini kullanıyorlar. Bu da bizi zaten roket denklemi adını verdiğimiz, yani bütün o az önce sözünü ettiğim o domino yolunu düşünelim. Bunun böyle bayağı bildiğimiz güzel matematiksel fizik kurallarını içeren optimizasyonların yapıldığı bir silsileye sokuyor. Bunu seyir füzeleri için konuşmuyoruz. Bu yalnızca balistik füzeler için kullanılan bir şey. Yani bütün roketler için kullanılıyor da hani biz bugün balistik füzeden bahsettiğimiz için böyle söylüyoruz. Yani dolayısıyla iki tane soruna iki anahtar şekilde yanıt verebiliyoruz. Bir, O ağırlıktaki, yani patlayıcının ağırlığı, tabii ağırlık olarak genelde değerlendirilmiyor da yıkıcı etkisi hesabı, tabii onun hangi küçük hacme sıkıştırıldığı, o benim az önce söylediğim o domino etkisi ve <laughs> roket denklemine girecek. Yani onun o bize yansıyan parametresi o. İkincisi de az önce sözünü ettiğim işte kısa menzilli olacaksa ve şuraya atılacaksayla şuraya ve şu kadar süre atılacaksanın o tasarımının ayarlanması. Tabii ki kabaca bir tasarım var. Senin de söylediğin gibi işte bir flight controller var. Yani bir uçuş kontrol kutusu var. Bir itki sistemi var. Belki duruma göre katı yakıt kullanıyor olabilir ya da sıvı yakıt kullanıyor olabilir. İşte bunun karıştırılmasını sağlayan bir mekanizma var. İşte bunları kontrol ettikten sonra işte o pitch, yaw, roll adını verdim. İşte o kontrol mekanizmalarını kontrol eden kinematikler var. Bir de önünde işte belki birazdan yine değiniriz. Füzenin nasıl kontrol edileceği ya da yönünü nasıl bulacağıyla alakalı bir sistem var. Onu şimdi değinmiyorum. En sonunda da bir de savaş başlığı oluyor. Patlayıcı başlık oluyor. Yani dolayısıyla bunların hepsini bir araya getirdiğinizde bunları kontrol edeceğiniz böyle karmaşık bir denklem ailesi çıkıyor karşınıza ve siz bunları operasyona göre, duruma göre, belki de o andaki atmosferik koşullara göre değiştirip işte gamınızda neler varsa onlardan uygun olanı seçip taktik sahaya iniyorsunuz Mücahit.
Hocam teknoloji bahsettiğiniz gibi o kadar çeşitli, o kadar detaylı ki yine en başta söyledim zaten, bölümü biz bir bölüm olarak değil birçok bölüm olarak düşünüyoruz ve bu teknolojinin derinliklerine inmek istiyoruz. Altta yatan temelleri öğrenebilmek için. Ayrıca bu tür teknolojileri Türkiye'nin sahip olması zaten ayrı bir gurur verici. Bizim de bunu konuşuyor olmamız ayrı bir gurur verici olay zaten. Bugün bize vakit ayırmış olduğunuz için çok teşekkür ederim hocam.
Ben teşekkür ederim tekrar beni davet ettiğiniz için.
Bir sonraki bölümlerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.